Sevgilim. Kaskımda birkaç damla var. O yüzden biraz daha yavaşlıyorum. Yere de düşüyor bu damlalar. Haliyle zaten boktan olan yol daha da boktan hale geliyor.
Bak agalar süzülüyor. Çeşme gibi çeşme. Ve yine insan çöpü. Neyse buradan itibaren konuşabiliriz belki. Biraz sinirlerim yatıştı. Tamam, kavga edecek bir şey yok abi. Buna kablo alacağız yani. Böyle iki yüz liralık kablo için sabahtan akşama kadar düşünecek bir şey yok. Efe'ye ders anlattık. Yorulduk. Yemeğimiz var. Hanım gezmeye kaçtı. Hava kapalı. Yağmayacak dedi. Ama birkaç damla düştü. Ben de böyle bir madem yağmıyor ecük çıkalım dedim. Yani ne yapalım, yapacak bir şey yok. Navigasyonu bağlayamadık. Önce bir kablo krizi çıktı. Çünkü dün çakmaklığın oradakini kopartmışım. Kalın kablom da Apple CarPlay'i yansıtmadı. Bir kere çözüm aradım pratik. Düşündüğüm olmayınca da sinirlendim. Sanki olmak zorundaymış gibi. Halbuki olmak zorunda falan değil, değil mi? Düşündük. Olabilir, olmayabilir. Seçenekler bunlar. Olabilir, olabilir. Ama tabii ki her sokuk gibi olmayınca canım sıkıldı. Efendim manzaramız güzel. Yağmur atıyor. Tatlı tatlı. Tatlı tatlı bu yağmurda düşük hızla mini bir tur atabiliriz. Arabacılar şerit tutturamayacağı için yavaşlıyoruz. Sinirden dayının önüne atladık ya. Tamam çıkarız ama ona gerek yok yani. Bir sakin. İşte böyle birkaç damla yağmur düşmesinin de kötü yanı şu: yol ne ıslak ne kuru. Böyle azıcık geçişler var. E zaten bu zıkkım da böyle geçişlerde sıkıntı yaşar. Haliyle dikkatli olmakta fayda var. Örneğin böyle keskin siksoklarda hafif hızımızı düşürelim. Kamyoncu abi bizi öldürme. Yoksa buralar çok güzel yanlanmalık yerler gördüğün gibi. Yazın buraya geliriz hususi. Öyle altmışla dönecek yer değil ama. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum işte. Vizör de benim hafif şey var. Yağmur damlacıkları. Bu bir uyarı. Uluçam Dağakça'ya buradan gideriz. Şarıl şarıl akıyor su, gördünüz mü? Gösterse miydim acaba? Neyse Gököz'e gideriz. Çok yağarsa geri geliriz. Bak burada da yol güzel. Azıcık bu yolda da fresh yapabiliriz. Fresh. Biraz çalışırız.
Bak dayı ne güzel teşkilat yapmış ya. Oh. Gördünüz mü çılgın Bediş'i nasıl geliyor? Ya o benim şeridimden de gelebilir. O yüzden benim payım olması lazım. Oo, teker güzel kayıyor. Biz hızımızı düşürelim şöyle. altmışa sabitleyelim. Acelemiz yok. Sonbahar. Kış kışlığını, puş puşluğunu yapacak. Adam boşuna dememiş. Bak koymuş safari gibi yer. Su akıyor oradan. Keyifli. Vay vay vay, ne güzel yer yapmış ya adam. Kale gibi yemin ediyorum. Hop. Bakış kaçtı reis. Sular, seller, yavaş gidiyoruz Allah'tan. Olsun. Yola bakalım. Abi biz bu Navi'ye çok alışmışız ya önümüzde. Evet, otuz bir dakika otuz iki kilometre. Bakalım. Yakıtımız var. Tar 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 tar. Yine güzel bir çeşme başı. Bunlar da dururuz ya. Bu yolu yine unutmuşum. Her yol gibi maşallah. elli ilk öpücük. Hafıza pek düşündüğüm gibi çalışmadığı için kendimle ilgili kötü konuşmayacağım. Bruce Lee Üstad'ın dediği gibi şaka da olsa kendinizle ilgili kötü konuşmayın. Güneşe doğru gidiyorum. O tarafa doğru gitsem güneş olur mu acaba? Bu tarafa doğru gitsem kaçar mıyım puslu havadan? Hey bayrağa selam. Bozkurt veremedik ama anlamışsınızdır yani. Şimdi dönüyoruz çünkü. Bozkurt verirken götümüz alageyik olmasın diye. Lan oğlum niye kayıyorsun ya? Minnak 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 tik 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 tik. Güneybayır köyüne çıkacağız bir ara. Ama şimdi değil. Şimdi yavaş yavaş kıyı kıyı. Evet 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 evet.